iki bin yirmi dört yılının ilk sabahına nasıl uyanmak istersiniz?
Zengin ve mutlu.
Uyanmamak isterim.
Tabii ki mutlu. Her şeyin başında ihtiyacımız var. Yoğun bir tempoda yıl geçiriyoruz, koşturuyoruz. İş dünyası, kendi ev halleri ama yine de mutlu olmayı bilmemiz lazım.
Mutlu uyanmak isterim.
Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl gelmesini dilerim.
Mutlu bir şekilde uyanmak isterim. Pek umudum yok ama mutlu olacağımıza. Mutlu olursak daha iyi olur tabii.
Mutlu, sağlıklı ve dünyanın barış halinde olduğunu görerek uyanmak istiyorum.
Sağlıklı, huzurlu ve mutlu uyanmak isterim.
Çok güzel uyanmak isterim çünkü inşallah hayırlı olur. Yani devletimize, milletimize bol kazançlar dileriz. İnşallah çok umduklarımız var, gelir.
Mutlu, sağlıklı ve huzurun olduğu bir sabaha uyanmak isterim.
Ne söyleyelim, parasızlıktan böyle dolan dolan bak gideceğiz tatlı alma oraya yukarı.
Nasıl uyanmak istersiniz?
Neşeli, borçsuz, dertsiz, tasasız, başka ne olacak? Yeni yılı ne bekliyoruz biz Allah aşkına söyler misin? Hani millette para yok zaten. Hadi oldu fazla şey yapmayalım da. Kapatırlar cezaevi sonra.